Gerçekten birçok iş yaptım ve hiçbirinde tutunamadım diyebilirim. Ya part-time iş dünyasında star kabul edilebilecek yıllarım var yani, öyle söyleyeyim. Her türlü iş geliyordu bir ara. Zaten bir iş siz talep etmeden size geliyorsa ya çok kalifiye bir insansınızdır. Hani Akın Bey, şirketimizin bu pozisyonunda böyle boşluk var, değerlendirmek ister misiniz gibi. Ya da şöyle bir an oluyor. Abi böyle bir iş var ama hani bir bak yani, hani gerçekten çok saçma işler yaptım işte, inşaatta çalıştım, çim biçtim falan, forkliftle tahta taşıdığım bir işte çalıştım bir dönem. Tahtayı taşıyorsunuz, geri geliyorsunuz ve bir sonraki tahta ihtiyacını bekliyorsunuz. Yani bir robot çıksa da işimi elimden alsa gibi. <laughs> Arkadaşım babasının gözlemecisi vardı Bodrum yolunda, otoyolda. O gözlemecinin önünde bayrak salladım. Siz durup gözleme yiyebilin diye. İnsanın aklına ilk şu soru geliyor otomatik olarak. Bu adam tabeladan daha mı masrafsız? Cevap veriyorum, evet. Çünkü vergiler çok yüksek olduğu için beni değerlendirmişler. Yüksek ihtimalle bir toplantı yapıldı. Gözlemeci, işte C E O, C F O hepsi orada. Ciddiye alınmış bir gözlemeci, işte reklam, ajans hepsi orada bakıyorlar. Ee, ekonominin hali ortada. L E D zaten düşünemeyiz. Yani döküm tabelayla Akın arasında gidip geliyoruz. Şöyle bakıyorum C V'sine, çok güzel duruyor. Ve cisimleri tutabiliyor. <laughs> Tamam diyorum ben. Fark ettiniz mi bu insanı hiç? Fark etmek için çok az vaktiniz var burada. Çünkü siz onun yanından yüz elli kilometre hızla Bodrum'a gidiyor oluyorsunuz. Orada beyhude bir çabayla gözleme, ıspanaklı peynirli. <laughs> Beyhude bir çaba bu. Gözleme otoyolda patlıyor ses böyle. Karışık karışık. O sizin için daha çok gözleme falan gibi bir şey olur. Ispanak. Teknik olarak bir sonraki gözlemecide durabilirsiniz ancak. Hani yanından geçerken şöyle bir an yaşıyor insan. O neydi lan? Hani bilmiyorum ama canım gözleme çekti. <laughs> Dublörlük yaptım, bu da çok saçmaydı. Bir aile komedisinde sette çalışıyordum. Ee, sonra jönün yere düşmesini gerektiren bir ek sahne koyuldu. Ben de jöne götten benziyormuşum. İşte yere düşer misiniz abi? İşte e, <laughs> beşinde paran yatacak dendi. Ben de çok mantıklı, kendimi yere atacağım, para kazan. Kolay gibi geldi. Öte yandan da insanlık onurunun da yere en yakın olduğu mesleklerden bir tanesi dublörlük yani. Beşinde param yatacak da bir ünlünün canı acımasın diye kendimi koştum koştum düştüm yani. Koştum tekrar kendimi yere attım. Tekrar düştüm. <laughs> Tekrar düştüm. Yönetmen bir noktada durdurdu. Beni yanına çağırdı. Dedi ki çok güzeldi. Çok güzeldi ama sanki böyle hayatta bir değerin varmış gibi düşüyorsun. At oğlum kendini yere. At at, hiçbir şeysin, unutma. Sonra jöne dönüp dedi ki siz iyisiniz değil mi? Vicdanınız falan zedelenmedi mi?
Yok, şaka yapıyorum. Çok eğlenceli, güzel bir setti. Sonra yarak gibi film çıktı ortaya. Çok eksiğim var. Sahne için de eksiklerim var. Ee, Türkçe kullanımda sıkıntılar var. Biliyorum. Şşş, şşş. Bazı kelimeleri, <laughs> bazı kelimeleri yutuyorum. Ee, ne dediğim o aşağı yukarı anlaşılıyor ama bunu da biliyorum. Yani komik olanları yutmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yani ne dediğim anlaşılıyor. Mesela benim mahallemden düzenli aralıklarla geçen bir eskici var. Onda ne söylediğini öyle harf harf anlamanız çok mümkün değil. Hatta hiç anlaşılmak gibi derdi yok adamın. Belli ki müşterisi hazır yani. Hani beni bilen bilir gibi bir tavrı var daha çok. Böyle şia, hani, hani halka ineyim, yaptığım işi bir tanımlamaya çalışayım. Yani şia. Adam hayatında hiçbir şeyi değiştirmeden Fransa'da da aynı şekilde bağırarak çok güzel ekmeğini kazanır. Çünkü ne dediğinin hiçbir önemi yok yani. Hani belki Paris sokaklarında ufak nüanslar değişebilir, bilmiyorum. Eski yani. Eski les galions. Eski les variants. Ya da pazarda ürünlerini bir liraya satmaya çalışan birini düşünelim. Lütfen. Hiçbir zaman şöyle bir şey söylemez değil mi? bir lira. bir lira. Kilotlar bir lira. Onun yerine hayatını kolaylaştırıcı bir yöntem tercih etmiştir. Der ki bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira. Belki gündelik hayatına bile yansıtmıştır. Aynı pazarcıyı düşünelim. Pazarcının Dilara isminde bir kızı olsun ve, ve Dilara kaybolmuş olsun. Annesi ve babası bir parkta Dilara'yı arıyor olsunlar. Annesi beyhude bir çabayla Dilara kızım, Dilara. Dur hanım işleri zora sokuyorsun. Lara, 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 Lara. <gasps> Buradaymışsın babacığım, çok korkuttun bizi. Abini yeni kaybettik. Acısı çok taze, çok taze. Çok taze. Mahallemden geçen eskici artık mahallemden geçmiyor çünkü kazandığı paralarla kendinize ikinci el kıyafetler satın alabileceğiniz bir retro dükkanı açtı. Geçen gün ziyaret ettim, bir tane tişörtü çok sevdim. Bunun bedeni var mı diye sordum. Var ama kim bilir nerede gibi bir cevap verdi. Çok doğru. Bunu bir Mango'da, Zara'da falan duyamazsınız yani. Hani orada bunun bedeni var mı diye koşuşturan onlarca insan, özellikle indirim zamanları ortalık savaş alanına dönüyor biliyorsunuz. Bunu bir ihtimal savaş alanında da duyabilirsiniz bu arada. Kopmuş bir kafayı komutanına götürüp komutanım bunun bedeni var mı acaba?